Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yerde lavlar oynuyoruz. Ve short videomuzdan görmüşsünüzdür. Arkadaşlar kurallarımızın olduğunu anlattım ben size. Orada kurallarımız olduğunu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdiki arkadaşlar. Parkurumuzu hemen göstereyim ben hariç.
Elini koyayım.
Evet arkadaşlar şöyle olacak. Çekin. Nere? Ben arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar şöyle.
Hayır.
Buradan böyle atlıyoruz arkadaşlar. Burası biraz yakın olacak. Ama buralardan yapmadan. Hemen bakın arkadaşlar şöyle. Bak ben sana bunu öğren. Böyle. Bazen de düşebiliyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle arkadaşlar. Biraz yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben sonra böyle. Gel Nare başlayalım gel.
Gelemiyorum.
Gel. Bas bas. Oyun daha başlamadı. <coughs> Ne gel demek. Hadi Nare hadi. Hadi Nare hadi ya. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada burada bu masadan geldik ya buraya. Buradan tekrardan iki kere geçip gideceğiz arkadaşlar. İki hakkımız var bu arada arkadaşlar. Short videomuzda hepsini anlattım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Nare'cim ben sana şeyi veriyorum, ben başlıyorum. Sen de benim arkamdan gel.
Arkadaşlar.
Dur bana ver. Bana vereceğim pardon. Heh. Ben sana şurada vereceğim. Tamam yok. Ben sana burada vereceğim. Gel hadi.
Arkadaşlar buraya.
Arkadaşlar bu kolay oldu. İkinci serimde yani 1 milyon abonemiz, ay like'ımız geldiğinde arkadaşlar ikinci videomuzda yani daha zor olacak arkadaşlar.
Evet. Hadi görüşürüz. Gel tekrar.
Şimdi sen öyle kal orada. Ben geleceğim.
Bu mesaj geldi.
Oradan.
Bu mesaj geldi. Kapanmadı.
Hadi ver bakalım.
Ben başlıyorum.
Sen başla. Arkadaşlar burayı biraz zor yaptık. Bir dakika. Buraya bir şey koyalım arkadaşlar. Ne koyalım?
Nasıl?
Ya yastık olmaz da. Daha iyi bir şey.
Şapka koyamayız.
Şapkamız. Bir dakika. Al şunu hemen. Arkadaşlar parkurda bir şeyimiz eksik arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar çiçeklerimize bakın ya. Çok tatlış.
Arkadaşlar.
Lan çok fazla.
<laughs> Çorabım arkadaşlar. Haydi.
<laughs>
Oraya bas hadi. Arkadaşlar bu arada iki hakkımız olduğunu söyledim. Hadi hadi. Hadi Nare, gülme artık.
Ben kendim. Tamam. Şöyle atlamam lazım ama. Tamam. Tamam. Yaptım be. Uy.
Evet Nare gel. Buradan. Nare nereden nasıl geçeceğini biliyorsun.
Arkadaşlar.
Oraya böyle de geçebiliriz. Al Nare'cim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela burada hiç kimse yani bu benim turum, Nare'nin diğer turunda hiç kimse kaybetmezse arkadaşlar ikimize de güzel bir şey alınacak istediğimiz zaman arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hayır Nare. Arkadaşlar
Hayır. Sana görüşürüz dedim.
hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Bitti mi?
Sana da gidebilirsin. Bu var ya, bu turum bittikten sonra benim de turum bittikten sonra şurada.
Allah ay yere bastım.
Tamam, bir hakkım daha var.
Ayağım değmedi arkadaşlar. Şöyle dedim yavaş yavaş. O çiçeğimizi de tanıttım.
Evet. Orada dur, şimdi ben geleceğim. Orada dur. Hiç hareket etme.
Evet. Böyle kalk.
Dur şimdi ben sana yardım edeceğim. Arkadaşlar. Şimdi yere basabiliriz arkadaşlar. Çünkü şu an oyun durdu. Nare'ye yardım edeceğiz arkadaşlar.
Tamam oldu.
Olmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda ikimiz de kazandığımız için birbirimizi tebrik edelim ilk önce.
Şimdi Nare bir arkada dön kızım.
Döndük. Arkadaşlar biliyor musunuz?
Şuram açılmış.
Antep'e gideceğiz.
Evet arkadaşlar. Biraz YouTube'a ara verebiliriz arkadaşlar. Ama daha belli değil.
Ben bununla gideceğim.
YouTube'a ara verirsek haber veririz arkadaşlar.
Arkadaşlar arabayla gitmeyeceğiz.
Tamam mı abicim?
Otobüsle gideceğiz.
Evet arkadaşlar. İsterseniz o videomuzu da çekebiliriz arkadaşlar.
Valla bizim kuzenlerimiz var.
Tamam tamam.
Yap Duru hadi üstümü. Rengarenk üstümü ya.
Arkadaşlar bir türlü olmadı. Heh, tamam.
Arkadaşlar rengarenk üstüm görmüyor musunuz?
Evet arkadaşlar. Şimdi Nare gel. Sen benden ne istersin söyle. Diğer videomuzda o gelecek arkadaşlar.
Çikolata.
Tamam. Çikolata alacağım. Ben senden ne istiyorum biliyor musun? Sen de bana bir kutu ekşi alacaksın. Onların hepsini de ben yiyeceğim. Sana da ben 10 tane çikolata alacağım.
Bana bir tane de dondurma almış olur.
Tamam arkadaşlar. Markette olduğumuz vlog çekeceğiz arkadaşlar. Alacağız Nare'ye. İstediklerini sen de benim istediklerimi alacaksın. Ama bir kutu olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Duru ekmek.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Biliyorsunuz ne yapacağınızı.
Arkadaşlar.
Söylemiyorum yani direkt, tamam.
Arkadaşlar.
Söylemiyorum artık direkt.
Duru ekmek almaya gidiyor bir de.
Ay yeter. Söyleme. Arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Ben söylemiyorum. Direkt kapatıyorum. Ama arkadaşlar bu videoyu izlemeyenler çok üzülecek arkadaşlar. Çünkü diğer videomuzda markette vlog ve Nare'nin istedikleri ve benim istediklerim olacak arkadaşlar.
Alacağım buraya. O da bana alacak. Dondurma alacak.
Evet arkadaşlar.
Rengarenk.
Nare'ye dondurma alacağız arkadaşlar. Görüşürüz.
Çok güzel oldu değil mi?